Wessex Kralı Egbert, güçlü bir krallık kuran ve sonunda İngiltere'nin siyasi birliğini elde etmesini sağlayan krallardan biridir. Egbert, Batı Saksonların kralı olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. yedi yüz seksen dört ve yedi yüz seksen altı yıllarında Kent Krallığı'nda kral olan Ealhmund'un oğlu olan Egbert, daha önce Batı Sakson Krallığı'nı elinde tutan bir ailenin üyesiydi. yedi yüz seksen dokuz yılında Egbert, Batı Sakson Kralı Beorhtric ve müttefiki güçlü Mercia Kralı Offa tarafından Avrupa kıtasına sürgüne gönderildi. Sürgüne gönderilmesine rağmen Egbert geri dönerek Beorhtric'in tahtını sekiz yüz iki yılında ele geçirdi. Wessex'i derhal Mercia Konfederasyonu'ndan çıkardı ve bağımsız bir hükümdar olarak gücünü pekiştirdi. sekiz yüz yirmi beş yılında Mercia Kralı Beornwulf'u Ellendun Savaşı'nda yendi. Zafer İngiliz tarihinde bir dönüm noktasıydı. Çünkü Mercia Krallığı'nın yükselişini engelledi ve Wessex'i İngiliz krallıklarının en güçlüsü yaptı. Wessex Kralı Egbert, İngiltere'nin Kent, Sussex, Surrey ve Essex bölgelerinde kral olarak kabul edildi. sekiz yüz yirmi dokuz yılında Mercia'yı fethetti. Ancak ertesi yıl Mercia Kralı Wiglaf'a karşı savaşı kaybetti. Ölümünden bir yıl önce Egbert, Hingston'da Danimarkalı işgalcilere karşı çarpıcı bir zafer kazandı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.